Murat Bey, Lüleburgaz'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi benim ilk sorum hemen şeyden olacak. Direkt pat diye gireceğim ama yeni kitap var mı, geliyor mu? Tanpınar'ın tefrik olarak yayınlandığını biliyorduk. Onun galiba kitap olarak gelmesi durumu var. Onunla ilgili kısaca bilgi alabilir miyiz sizden?
Elbette. Tanpınar'a Huzur Yok. Tanpınar'a Huzur Yok adlı bir roman yazdım. Sanıyorum Kasım, Aralık, en geç Ocak'ta çıkmış olacak. Romanı yazdım, bitirdim ama bir hazırlıklar sürüyor.
Evet.
Bir Tanpınar romanı yazdım. Yani daha Tanpınar hakkında bir roman yazdım. Bildiğimiz Tanpınar'ın, yani edebiyatçı olarak Tanpınar portresini vermeye çalıştım. Fakat Tanpınar'ın deneyimlerini bir macera şeklinde kurguladım. Yani romandaki olayların genel olarak Tanpınar'ın 1959'da yaşadıklarıyla ilgisi yok.
Hı hı.
Bir polisiye roman yazdım. Yani cinayet işleniyor ve suç Tanpınar'ın üstüne kalıyor. Tanpınar da bir dedektif gibi bir dedektif pozisyona geçerek cinayeti çözmeye çalışıyor.
Harika. Dublörün Dileması tiyatro oyunu oldu.
Evet.
21 Ekim'de de ayrıca Prime'da sanırım Dehşet Bey yayınlanacak.
Dehşet Bey yayınlanacak. Evet.
Onun da heyecanı var. Bir senaristlik var. Bu eserlerinizden zaten ben mesela Korkma Ben Varım okuduğum zaman sanki bir film izliyormuşum gibi hissediyorum. Tekrar yani bu eserlerden herhangi birinin yine bir sinema filmi olma ihtimali var mı veya tiyatro oyunu?
Ya şöyle olacak galiba beyefendiciğim. Yazdığım hemen her şey galiba film olacak.
Harika.
Ruhi Mücerret'in film dizi hakları satılmıştı. Dublörün Dileması Atlas Tiyatro Sercan Özünen Bey tarafından uyarlandı. Çokça ödül aldı ve bilhassa oyuncular, yani Tekin Ezgi Tekin, efendime söyleyeyim Ediz Akşehir, Çetin Kaya Beyler ödül aldılar. Yani oyuncular çok takdir edildi. Abdurrahman Meralli ve Deniz Işın hanımefendi. 5 kişi var oyunda. Biz de ödül aldık yani yazar olarak işte uyarlamayı yapan Sercan Beyler. Dublörün Dileması'nın oyunu bayağı ilgi gördü. Memnunuz yani ikinci yılında şu anda ve daha da yayılıyor. Yani insanlar izledikçe daha da beğeniliyor, daha da yayılıyor oyunla ilgili etki diyelim.
Hı hı.
Dehşet Bey evet yayınlanıyor 21 Ekim Salı gününden itibaren Amazon Prime'da çıkacak.
Evet.
O da ilginç bir film oldu sanki. Tabii izlendikten sonra konuşmak lazım.
Evet.
Ama Mehmet Ali Öztekin, yani filmin yönetmeni, İyi iş çıkardı.
Hı hı.
Yani şöyle, aslında gerek aksiyon bakımından üst düzey bir film oldu, gerekse de bir tür entelektüel tartışma, entelektüel içerik var filmde.
Hı hı.
Onların seçileceğini, fark edileceğini ve ilginç bulunacağını düşünüyorum.
Hayırlısı diyoruz. Tabancalı Kız benim yine favori kitaplarımdan, çizgi roman tutkunu olarak onu söylemek istiyorum açıkçası.
Evet.
Böyle bir Sin City havası var. Başka bir çizgi roman projesi var mı? Dehşet Bey'de bir çizgi romandı.
Evet.
Tabancalı Kızı çizgi roman.
Dehşet Bey, Kutlukhan Perker'le birlikte yaptığımız bir işti.
Hı hı.
Ben senaryosunu yazmıştım, o da çizmişti. 2016'da yapılmıştı o ve Kara Karga Dergisi'nin eki olarak verilmişti.
Evet.
Kutlukhan Perker olağanüstü bir çizer. Biz o hikayeyi uyarlamak isterken bazı şeyler yaşadık. Yani aslında Dehşet Bey hikayesine benzer bir iş yapılmıştı. Dolayısıyla ben senaryoyu yeniden yazmak zorunda kaldım. Gene Dehşet Bey adıyla ama karakteri ve olayları epey değiştirmem gerekti. Tabii çizgi roman olarak başladı mevzu. Filmde de Kutlukhan Perker'in çizdiği bölümler var final jeneriğinde. Bunlar da filme güç kattı açıkçası. Tabancalı Kız'ın dizi hakları, film hakları satılmak üzere. Evet, yani evet öyle olacak.
Başrolde Türkan Şoray <laughs> olma ihtimali. Öyle mi? Harika.
Tabii tabii. Yani ona bir teknolojik bir çözüm bulacağız. Yani günümüz teknolojisi el veriyor. Şu anda önden ben yazar olarak çok konuşmak istemiyorum. Yani yapımcıların, tasarımcıların işi o. Ama Türkan Şoray'la bir dizi yapma niyetindeyiz.
Derde Deva Randevu da çok harika bir proje.
Evet.
Onun da devamı gelecek mi? Hemen onu da bir sorayım.
Derde Deva Randevu'nun devamı bir şekilde gelecek. Hakan Karataş'la birlikte yaptık onları. Çizer Hakan Karataş. Yani Tabancalı Kız da Hakan Karataş çizdi. Derde Deva Randevu serisindeki bölümleri de Hakan Karataş çiziyor. Valla olağanüstü bir çizer Hakan. Ve yani takipçiler fark ediyordur. Ben çizerleri çok seviyorum. Yani şeyde Korkma Ben Varım'da Ersin Karabulut'la çalışmıştık.
Evet, o kapak harika.
Dehşet Bey'de sadece kapak değil, içine de öykü çizmişti Ersin Karabulut.
Evet.
Dehşet Bey'de Kutlukhan Perker'le çalıştık. Derde Deva Randevu ve Tabancalı Kız'da. Hatta benim bazı kitaplarım kapak tasarımlarında Hakan'la ortak kitaplarımız onlar. Derde Deva Randevular ama mesela Antika Titanic romanın kapağını da Hakan yaptı. Çizerlere hayranım yani. Hatta Tanpınar'a Huzur Yok'ta da bir sürpriz olabilir bu konuda. Bir Tanpınar hikayesi olabilir içinde. Yani görüntülü olarak.
Çok iyi.
Böyle soruyu ıskaladım galiba. <laughs> Soru neydi? Ha, Derde Deva Randevu'nun devamı olacak mı?
Derde Deva Randevu.
Ya er geç olacak. Biz aslında şöyle düşünmüştük. Derde Deva Randevu'yu biz 3-4 yılda 10 kitap, 12 kitap kadar yapmayı düşündük.
Hı hı.
Fakat kitap hem çok beğenildi hem de yeterince ilgi görmedi. Yani roman sadece kasvet, yani gülümsetmeyen, kahkaha attırmayan, tebessüm ettirmeyen bir yapıdaysa 300 sayfa kitap yazıyorsun.
Evet.
Yani onun için de biraz tebessüme de yer olmalı ve o mizah zekasına ihtiyacımız var. Ya bu son bir şey söyleyeceğim. Bu aslında toplumları, hatta giderek imparatorlukları ayakta tutan bir şeydir. Yani bugün diyelim ki bir İngiliz mizahından bahsediyoruz. Öyle değil mi? Evet. Veya işte belli yazarların ülkeye neşe verdiğinden bahsediyoruz. Ne bileyim mesela klasikleşmiş komedi filmleri, komedi dizileri var. Ve o mizahı yeniden yaratıyorsunuz. Çünkü diyelim Jerry Lewis vardı, işte sonra Jim Carrey çıktı.
Evet.
Yani ikisi benziyor ama hani biri daha teknoloji gibi, yani gelişmesi de lazım.
Modern, evet. Ben de o zaman son sorumu sorayım. Daha fazla vaktinizi almayayım.
Estağfurullah.
Kitabın modası geçecek mi? Romanın modası geçecek mi? Şu an günümüzde yapay zeka malum.
Bunu Alper Canıgüz'le konuşacağız şeyde. Evet. Gemlik'te bir söyleşi yapacağız önümüzdeki günlerde. Yazar dostum Alper Canıgüz'le roman 21. yüzyılda roman gerekli mi başlıklı bir söyleşi yapacağız. O nedenle çalıştığım yerden söylüyoruz. <laughs> Okumak bizim insani, yani fiziksel sınırlarımızı düşünün. Yani işte görüş alanımız var. Göremediğimiz opak, arkasını göremediğimiz opak yüzeyler var. Tümüyle açık alanda olsak bile belli bir ufka kadar yani her şeyi göremiyoruz. Yani dünya da yuvarlak zaten. Her şeyi duyamıyoruz. Bütün sesleri frekans, yani belli frekansın altındaki, belli frekansın üstündeki sesleri duyamıyoruz. Ondan sonra bir süre sonra yoruluyoruz, uyumamız gerekiyor. Bir süre sonra ölmemiz gerekiyor. Hani sınırlarımız var. Şimdi günümüz teknolojisi bizi bu sınırların çok dışında bir varlık olmaya zorluyor. Dikkatimi çeken şey şu mesela. İnsanlar aynı anda iki iş yapmıyorlarsa suçlu hissediyorlar. Yani film izlerken oyun oynayacak, kitap okurken aynı zamanda yemek yapacak filan gibi. Yani multitask olduğundan değil yani. İnsanlar hayata yetişme endişesiyle hareket ediyorlar. Multitask zaten çok nadirdir. Yani araba kullanırken telefona bakabiliyorum diyen kişi aslında multitask değildir. Ben hayatımda bir çeşit tanıdım multitask. Yani onun dışında kendim de aynı anda iki, neyse böyle bir kendimizden taşmaya yöneldiğimiz bir dönemdeyiz.
Evet.
Yapay zeka da bunu amiyane tabirle söyleyeyim fiştekliyor. Yapay zekaya karşı değilim ama kontrolden çıkacağını ve insan soyunu yok edeceğine eminim yani. <laughs> Çok ciddiyim. Yani biraz Philip K. Dick, biraz Asimov okuyan herkes bunu bilir.
Evet.
Kaldı ki insanlar bunu zihinlerinde bir kenara itseler bile yani yeni dönem filmlere, romanlara bakın hepsi distopik. Niye? Çünkü aslında hepimiz biliyoruz. Yani dünya patlayacak. Geçenlerde yapay zekaya bunu sordum. Dedim ki insanları gübreye çevireceksiniz değil mi dedim. Ya böyle düşünmeniz tabii çok zekice fakat niye öyle olsun ki biz zaten aslında filan diye tırnak içinde söylüyorum kıvırdı yani.
Sonra bir gizli gizli.
Ama onu yapacaklar. Yani yapay zeka eğer ki irade de oluşturuyor. Yani biz nasıl ki karbon temelli varlıklarsak o da silikon temelli. Aslında geçenlerde öyle bir şey. Yapay zeka zeki değil hızlı diye yorum yapmış biri. Herkes de bunu çok beğenmiş.
İyi de hız çok tayin edici bir faktör. Yani şeyde ben gençliğimde boksla uğraştım.
Onu soracaktım.
Boksta hız çok önemlidir. Yani o sizi galip hale getirir. Dolayısıyla yapay zeka ile aramızda bir şey olacaksa, münasebet ya da bir rekabet, yapay zeka bizi yenecek demektir. Türlerin yani ortalama ömrü, mesela yılanlar, sincaplar, ne bileyim işte tavuklar vesaire, ortalama ömrü 1 milyon yıl. Galiba biz o süreyi doldurmak üzereyiz. Yani bildiğimiz manada insanın işte 350 bin yıldır var olduğu söyleniyor ama daha geriye doğru kurcalarsan 7 milyon yıla kadar gidiyor.
Evet.
1 milyon yılı doldurduk. Zaten şey de oldu yani Tanrı merkezli dünya, insan merkezli dünya, hümanist dünya, modern dünya yani ve yapay zeka merkezli dünyaya geçtik. Yapay zeka merkezli dünyada insan daha nesne pozisyonda olacak. Gördüğünüz gibi komik romanlar yazıyorum ama çok ciddi şeyler ve korkunç kehanetlerim de var yani.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz Murat Bey, zaman ayırdığınız.
Onur duydum.
Çok sağ olun. Hayırlı estağfurullah.
Sizler sağ olun. Lüleburgaz'da olmaktan çok mutluyum. Yemekler nefis, mimari güzel, ortam çok iyi. Burada insanların kitaplarla, kültürle, edebiyatla, tiyatroyla hemhal olmaları bana çok takdire şayan ve ilgiye değer göründü. İlgiye değer ve takdire şayan göründü. Sizlere beni davet ettiğiniz için tüm kalbimle teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.